Mesela şu anda içinde ölüler var. Mezar suyun altında diyeceğim. Hep eski mezarlar var. Evet. Seyfettin.
Tamam.
Su yükseldiğince, yükseldi mi mezarlıklar zaten suyun altında kalıyor. Burada zaten e, bilmiyorum ama bin iki bin tane mezar vardır burada. Yani eskiden beri zaten burası mezarlık. Gördüğümüz, durduğumuz yer mezarlık zaten burası. E, kimleri aldı, almayanlar var. Almayanlar zaten mezarlığı burada. Çoğu mezarı burada kaldı yani. Kimse taşımadı yani yeni mezara ta- şeyini. Mezar suyun altında kaldı.
Peki e, sular çekildiğinde gelip dua ediyorsunuz bildiğim kadarıyla.
Tabii e, sular çekildiği zaman e, nispeten mezarlar e, bazen ortaya çıkıyor. Şöyle bir de şöyle bir durum var. Şimdi bu akabinde göl e, kum da getiriyor birlikte suyla beraber. Mezarlıklar zaten dümdüz oldu. Gözükmüyor. Bazı taşlar eskiden net gözüküyordu her şey. Ama şimdi e, suyla beraber kum getirdiği için mezarlar zaten çoğu şeyde gözükmüyor artık zaten. Taşlar da gözükmüyor artık. Kumun altında kaldı, toprağın altında kaldı hepsi zaten.
Var mıydı sizin yakınınızın bir mezarı muhtarım burada?
Tabii canım büyüklerimiz hep buralarda zaten. Dedelerimiz, ninelerimiz hep buralarda. Bu eski mezarlığımız burası bizim zaten. Yıl, e, çok eski mezarlık burası. Köyün belki kuruluşundan beri olan mezarlık burası. Mezarlar şu göl gelince iki bin on ikide burası istimlak oldu. Suyun içinde kaldı.
Üzülüyor musunuz muhtarım?
E, tabii ki canım herhalde. Üzülmez mi? Büyüklerimiz burada suyun altında yatıyor. Normalde bunların hepsi taşınması gerekiyordu yukarıya. Yeni mezarlık yaptırdık buraya. Ama çoğu kişi taşımadı. Öyle duruyor mezarlar.